Hiç keyfi yok baksana.
Murder Mystery oynayacağız.
Veteriner kusmaya devam ederse getirin bir bakalım dedi.
Murder Mystery oynuyorum. Evet, bakalım katil kimmiş?
E peki nasıl yolculuk yapacak bu kız böyle?
Katil kimmiş? Çok kişi ölüyor.
Gitmiyorum ki. Ne?
Bakayım.
Ömer geldi bugün. Çocuk köyü için çalışalım dedi.
Abi oh, anam, anam, anam kaçın.
Boş anlardan ders yani.
<laughs> Gel abi.
Süper bir haber bu.
Abi abi abi.
Ya Berrin Hanım bayılacak bu habere ya. E, tabii çocuklar da. Ay inanamıyorum. Sanki böyle birileri daha havalar uçtu ha? Ne dersin? Ne? Var sende bir tuhaflık, böyle bir gitmek istemiyorsun falan. Dökül bakayım sen.
Evet.
Yok canım, ben biliyorsun yani İstanbul'u çok seviyorum.
Açıl. Video çekiyorum.
Hadi Ececiğim anlat canım.
Video çekiyorum diyeceğim.
İyi, tamam ama senden de hiçbir şey kaçmıyor ya.
Yazalım bakalım. Gene video
Ya Fikret, çok fena çarpıldım ben. Sinan değil mi?
çekiyorum
Evet ama çok tatlı değil mi?
yazıyor.
Ay, gece gündüz onu düşünüyorum. Delireceğim. Belli böyle bir gözlerin parlamış senin.
O zaman biz de bir kısa yazarız.
Bir iyi gelmiş sana.
Şöyle yazalım bakalım.
Ya bugün evine gittim.
Video
Böyle hastalanmış.
çek.
Bir görsen nasıl tatlı, nasıl minnoş. Ay bilmiyorum. Sen de cevval çıktın kızım. Ve çorba götürmeler falan, bravo valla. Ya yok canım, ben yani şefkat olsun diye. Ne bileyim ben yapamam biliyorsun.
O zaman şöyle yazalım.
Ama seni biliyoruz zaten. Ne sen aşık ol, aşkından öl, yok yine de çaktırmazsın.
D. İsim niye çıkmıyor ya?
Utangaçlıkta son noktadasın.
Tamam. Görürler arkadaşlar.
Ne yapayım? Öyleyim işte.
Eğer buradaki Türk varsa izlesinler.
Ya bayılıyorum senin şu mavi tutamına ya.
Söylüyorum.
Harika görünüyor, ışıl ışıl. Valla ben de çok seviyorum. Lisedeyken bütün saçım maviydi. Ha evet biliyorum, gördüm fotoğraflarını, şu Beno zamanlarını diyorsun. Aynen. E, bizim Simurg armamız. Ondan mavi değil mi? Evet evet. Lisedeyken önce kırmızı dokuyordum.
Evet. Benim karakterim böyle arkadaşlar.
Sonra mavi saçlarımdan vazgeçince arma maviye döndü.
Benimle arkadaş olmak istiyorsanız arkadaş olabilirsiniz. Adım ne arkadaşlar?
Baktım saçlar mavi olamıyor.
Joel Oyun'da.
Bari Simurg olsun dedim.
Burada adım.
Aynen öyle.
İki şeyliyim ben.
Hı, ben de çok seviyorum.
Buradaki iki ise buradaki ikiye bakarsanız benimle arkadaş olabilirsiniz. Burada söylemeyeceğim. Kendileri gelirse arkadaş olurlar. Katil abi. Masum olduk ya.
Biz de uzuyor.
Kesiyor mu lan bu? Bir dakika lan video çek ki yazalım. Olmuyor ki abi. Adam boşuna sıkıp öldün mü lan?
Tamam değil mi Defneciğim?
Ne yaptın ha?
Devam ediyoruz değil mi birlikte çalışmaya?
Ben anlayacağımı anladım.
Bak ne güzel. Demek ki daha önceden aynı dili konuşamıyormuşuz. Hep o yüzden problem yaşıyormuşuz.
Abi niye ben buraya atladım ya?
Ee, tamam ama biz kalkalım artık.
Çık şuradan. Oh, kaçın lan kaçın.
Aa, niye acele ediyorsun Defneciğim?
Aa, benim peşimden geliyor.
Daha gece uzun.
Ya katil kim Allah aşkına? Sen misin? Üstte miyim ben ya? Galiba. Öyleymiş. Adam burada yanıp kalmış ya. Yazık. Arkadaşlar bu arada söyleyin, like ve kanalıma abone olup bildirim. Aa belanı. <laughs> Hayır hayır. Bir şey soracağım, söyletmiyorlar. Neyse burada söyleyeyim. Arkadaşlar videoyu beğenmediyseniz şimdi beğenin ve kanalıma abone olup bildirimleri açın ve yorum yapın. Evet, böyle oyunların devamını istiyorsanız çekebilirim. Ne oyun devamını istiyorsunuz? Yani bu oyun devamını istiyorsanız yüz like gelsin. yüz like gelirse devamını çekeceğim. Ayıp lan ayıp. Ayıp diyeceğim.
O zaman ilişkimizin kazandığı yeni boyutlara.
Videodayım yazalım. Ya da olur mu bakalım. Videodayım yazalım, olur mu? Videodayım. Sesli olun. Anlamadım. Videodayım yazalım. Bir şey oldu ama anlamadım
Sol.
Defne çık oradan.
arkadaşlar.
Çabuk. Sana tuzak kurmuşlar kızım, Ömer orada.
Ne?
Ön kapıya doğru gitme sakın. O tarafta. Bul bir yolunu kaptır falan.
Lan!
Çabuk çık oradan.
Karakterime bir şey oldu.
Hmm, karakterime bir şey oldu arkadaşlar. Reset atacak, kendi karakterime geri dönüyorum.
Ben bir lavaboya gidip geleyim.
Ya abi karakterim bozuldu ya.
Gel Sude.
Teşekkür ederim.
Ne güzel ya. Böyle sık sık karşılaşıyoruz.
Gelsene artık ya.
Afiyet olsun Deniz.
Ben de bir bayan arkadaşımla yemeğe gelmiştim. Lavaboya kadar gitti.
Neyse burada bir video çekemeyeceğiz.
Gelsin tanıştırayım.
Figen mi diyeceğim ama sen de bayan arkadaş çok.
Başka bir oyuna gidelim arkadaşlar.
Ee, ne yapalım Ömer? Hayat bana güzel.
E, iyi, afiyet.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Neye girsek? Tekrardan girelim. Çünkü bir şeyim oldu ya. Vücudum bozuldu. Yani arkadaşlar.
Ay. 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 Ömer görmüş müdür acaba? Ay. Yok. Görmemiştir. Şuna bak ya. Resmen tuzak.
Evet arkadaşlar. Tekrardan girdim. Oğlum siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Bu ne ya?
İso. İso çok sağ ol. İso. Çok sağ ol.
Bu ne yazalım?
Tamam. Görmedi seni değil mi?
Yok görmedi. Ya. İnanamıyorum. Bayağı insanlar bana kötülük olsa bile bile Ömer beni görsün, aramız açılsın diye getirdiler beni buraya. Hayır. Ya ne geçecek ellerine ben hiç anlayamıyorum ya. Bu kadarını kaldıramıyorum ben, baş edemiyorum. Niye böyle?
Kötülük bulaşıcı çünkü Defo. İnsanlar bayılıyor kötülüğünü paylaşmaya.
Gene masum.
Paylaştıkça da çoğalıyor Meret.
Var ya. Ömer olmasa gerçekten bir dakika durmam.
Neyse arkadaşlar bu kadar yeter.
Beni mutsuz edemeyecekleri, bulamayacakları bir yere giderim ya.
Bizim karakterimiz bozuldu. Tekrardan söylüyorum. Kanalıma beğenip kanalıma abone olup ve bildirimleri açmayı tercih ederim arkadaşlar.
Ay, gerçekten ben insanlar nasıl bu kadar kötü olabiliyor hiç anlayamıyorum ya.
Zor değil ki Defo.
Bakalım.
İyi olmak zor olan. Kötülüğe rağmen iyi kalabilmek.
Neyse bir, ta bir tur daha oynayalım arkadaşlar sizin için, bir tur daha oynayacağım.
Sen zor olanı yapıyorsun kızım. Sakın yıkılma.
Katilimiz kimmiş?
Dağılma. Tamam. Bazen kırıp dökmeyi başarıyorlar, kabul. Ama Defo. Ama bizim masalımızda Defo hep iyiler kazanır.
Herkes simsiyah olmuş.
Aa. Ay Lila, çok teşekkür ederim bugün için gerçekten. Sen olmasan ne yapardım bilmiyorum. Ne kadar güzel ilgilendin benimle. Uyuyacağım ben ya. Of. İşte görevlisi. İlaçları getirdi herhalde.
Gene masum gene kalsın ya.
Yok yok sen sakın rahatsız olma. Ben açarım. İlaç içmekten de kafam güzel oldu yemin ediyorum. Yasemin.
İyi misin? Nasıl olduğunu merak ettim. Eh, en azından seni bir kapıdan göreyim dedim.
Aşkım.
Ne?
Allah belanı kılıç çıktı. Ben kaçar.
Ya şu an ne kadar güzelsin bir bilsem var ya. Böyle kapının önünde orada öyle dururken. Ya sen şu an benim başıma gelen en güzel şeysin bugün ha.
Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Tekrardan söyleyeyim.
Bir şey diyeyim mi? Senin gelmeni o kadar bekledim ki bütün gün böyle bir ya.
Devamını gelmesini istiyorsanız.
Gel istedim bana, gel istedim. Ne bileyim bana böyle bir iyi gel istedim falan.
E, e ben e, şey yapayım o zaman. E, şey içeri gireyim.
Gir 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 gir. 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 Geç. Geç. Oh.
Böyle olmaz ya. Karakterin simsiyah oldu. Şu karaktere bak. Bak siz onu unutmuyorsunuz ya. Unutmayın sakın arkadaşlar. Hemen like atın buradan. Videodan. Şu anda son turdayız. Burada bir sürü kişi ölmüş. Silah milah yok zaten. Silah olsa alacağım.
Ee, anlat bakalım Kuzen. Nedir sendeki bu sinir, bu öfke?
Ya aman. Manyak bu.
Konuşalım da çözelim artık. Biliyorsun seviyorum seni.
Öldüm.
Seviyor musun gerçekten?
Yani kızıyorum falan ama tabii ki seviyorum.
<sighs> Videonun sonuna geleceğim de böyle olmaz ki.
Yetişkin olduğunu kabul etmemen.
Heh, açılsın. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Benimkisine layık görmemen.
Böyle oynadık.
Annemle babanın biriciği olman.
Karakterime bir şey oldu. Buraya yüz like atın.
Sence bunlar yeterli sebepler değil mi kuzen? Yani sen benim yerimde olmak ister miydin?
elli like atarsanız da devamını getireceğim gene de.
Gerçi benim yerimde sayılırsın zaten.
Like atın. Bay bay arkadaşlar.
Ne demek şimdi bu?
Diğer videolarda görüşürüz.
Benim tarafımda olması gereken herkes senin tarafında.